Hayallerimizin gerçekleşmeye başladığı yere, yani yuvamıza hoş geldiniz. Darüşşafakamız bizler gibi binlerce kardeşimize kucak açıyor. Sizlerin bağışları sayesinde çağdaş ve çok yönlü bir eğitimle geleceğe hazırlanıyoruz.
Bu kapıdan ilk girdiğimde çok güzel bir geleceğimin, kocaman bir ailemin olacağını ve burada çok mutlu olacağımı hissetmiştim.
Burası bizim sadece okulumuz değil, aynı zamanda yuvamız. Her güne kardeşlerimizle birlikte yeni bir şey öğrenecek olmanın heyecanıyla başlıyoruz.
Yeteneklerimizi keşfediyor, öğrendiklerimizi atölye çalışmalarıyla destekliyor ve geleceğin yaratıcı bireyleri olarak yetişiyoruz.
Her birimiz en az bir enstrüman çalmayı öğreniyoruz.
Fizik, kimya, biyoloji ve bilgisayar gibi derslerimizi laboratuvar ortamında gerçekleştiriyor, becerilerimizi sanal programlarla destekliyoruz.
Burada evrene bambaşka pencerelerden bakıp yepyeni dünyalar keşfediyoruz.
Tekno Girişimcilik Gençlik Merkezimizde yarınların teknolojisini bugünden kodlayan geleceğin girişimcileri olarak yetişiyoruz. Türkiye'nin ilk lise robot takımının Darüşşafaka'da kurulduğunu biliyor muydunuz? Bizlere ilham olan abi ve ablalarımız pek çok yarışmada ilklere imza atarak hepimizi gururlandırıyorlar.
Yemekhanemizde evimizin yemeklerini aratmayan lezzetli menülerle besleniyor, her teneffüs taze meyveler yiyebiliyoruz.
Yeteneklerimize uygun bir spor dalında kendimizi geliştirebiliyoruz.
Kütüphanemizde o kadar çeşit kitap var ki bilgilenmekle kalmıyor, hayal dünyamızı da zenginleştiriyoruz.
Aldığımız nitelikli eğitimle ana dil seviyesinde yabancı dil konuşmayı öğreniyoruz.
İşte tüm bu ayrıcalıklı olanaklara bağışlarınız sayesinde kavuşuyoruz. Hayallerimiz desteklerinizle gerçek oluyor.
Bizler için çok değerlisiniz. Kardeşlerimle ben sizlere çok teşekkür ederiz. Var ettiniz, var olun.
Var ettiniz, var olun.